Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Aşağı düştüm hele. Güzel silah buldum ama. Gelen var mı göremedim ben de. Oo, olmaz olur mu? Şu miniyi alayım ben bir. Sen bak, ben şuradan bir adam vurmaya almaya çalışacağım. Çok uzaktalar, alamam.
Biraz yavaş oyna.
Adam bir önümde. Adamın canı pert, benimki de pert.
Ne yapacağım? Koşuyorum.
İleri doğru at sistem. Önümde adam hangara girecek büyük ihtimal.
Şey var ya, ben
Beni düşürdü. Nasıl düşmüyor oğlum bu ya? Şurada. Geldi geldi burada. Dünyanın M7'sini yedi ya. İçinde kapağın altta cam basıyor. İçeri gir bas onu. Bas bas direkt uğraşma uğraşma direkt bas, cam basıyor. Bak orada. Biraz. Gel ben al, bırak onu. Dünyayı vurdum. Az önce de vurdum. Şimdi de vurdum. Adam düşmüyor ya. Bende de yelek yok ki oğlum. Gayet normal düşmem yani. Onu kaçırmayacağım dur. Bekle bekle. Onu kaçırmayacağım. Al bakayım. Canım yok. Kit döneceğim. Sağımda adam var. Sistem varsa at. Üstümde. Attım sistem. Üstümde şu an. Bilerek ses vermiyorum. Gel. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
açıkta geziyor ama.
Mermi vereyim sana. 5 762. Ha? Var mı? Gel. Şöyle.
Boş ver.
Şunu bir basayım bekle. Al sana uzun şarjör attım yere.
Bu taraftan mı?
Şu M4'ü alayım ya. Karşı tarafta biri var. Önümde. Şeyde, hangarda. Hangarda bir sistem at oraya. Görelim onu.
Sistem evet.
Ben 2 de kapalı. 1 ya da 2.
Bakalım.
Bekle bekle. Sistem atıyorum. Bekle. 4 saniye var. Bir görü böyle basalım. Kuru kuru basmayalım. Tamam, ön tarafa çıkıyor. Önümüze çıktı.
Geliyor.
Sistemi görüyor musun? Bak sistem kendi kendine otomatik basmaya çalışıyor. O yüzden yükseltiyorum. Tamam. İleri doğru gidelim gel. Şunu bir yükselteyim ben ya. Burada Scarlet var, alırsan.
Tamam.
Mermi atabilirim sana gel. 140 tane de yanına mermi attım gel. Şurada. Adam var önümde.
Geliyor.
Hangara girdi. Aldım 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 tamam.
Ne oluyor?
Son adamlarıydı bunlar.
Attın mı sistem şöyle doğru?
Tamam, kar 98 var, alıyorum. Bence onlar hala gelmediler. Sence?
İşte
Geliyorlar. Gördüm. Taramaya hazır ol.
güzel kaçıyor.
Geliyorlar çünkü. Bir baygın var. Patladı patladı, araba patladı. Baygın, bir baygın daha verdik. Tamam. Bas bas bas. Basıyoruz. Ben sana ne dedim, o adamlar burada demedim mi?
Biri orada, biri orada düştü.
Tamam. Onlar önümüzdeler. Ben bir sistem atıyorum ileri doğru. Büyük ihtimal kaçtı o adam da. Adamın alıyor da olabilir. Aa, sislemiş burayı. Bak bak bak. Bombala. Bombaladım.
Sistem niye çalışmıyor?
Göremiyorum adamları.
Ben de göremiyorum. Sistem niye çalışmıyor?
Gördüm. Tamam, aldım. Bitir. Kasıyor buradalar. Bunlar Luna Park'ta herhalde ya. Luna Park'ta boş gibi görünüyor ama. Arkalamasınlar bizi.
Olabilir. Ben sistem de yıkamadı.
Bak şurada bir araba var. Gördün mü? Gel şöyle yürüyerek geçelim oraya doğru.
Burada her taraf açık ya. Öyle bir sıkıntısı var buranın. Solda ne var? Ha şey
Oha bak dedim kasma geliyor.
palyaço ya. Bana da geliyor aynı sıkıntı. Karşımızdalar, gel gel. Şu Luna Park boş mu?
Ya Luna Park'tan mı geldi, evden mi geldi?
Yo, evden geliyor, evden. Bak gördün mü, adamlar oradalar. O adam birini vurdu. Oyun başındaki var ya.
Abi orada orada.
Gördüm. Bayılttım. Baygın. Baygın al. Tamam, onu aldım. Büyük ihtimal orası kaldı.
Kayanın oradaki kişi. Kayanın oradaki bug'da mı?
Nerede o?
Abi bir tane
Nerede? Nerede bir işaret gördüm.
iki kişi var orada.
Ah! Adama vuramadım. Baygına.
O üç kişi mi?
Tamam, şurada biri vardı. Orası bayılmıştı önüm.
Yani üç kişi var.
3 mü, emin misin? 3, 2, biz 5. 2 de sağda var o zaman. Şu arabaya binip gitmeye çalışmazlar herhalde. Önümüz de var. Bak önümüzü unutma.
Alır mı?
Tamam, aldım onu. Tamam, yapacak bir şey yok. Bunları böyle bayılta bayılta alacağız. Arabanın tekerini göremiyorum. Görsem tekerini alacağım çünkü arabayı alabilirler.
Ne çıkıyor? Nerede?
Sağdan biri sona sıkıyor.
Bakıyor. Yedi. Beynine yedi abi.
Sen evleri unutma. Evlere bak arada.
Önümüzdeki ev değil mi?
Hı hı. Orada da iki var.
Eve bir tane sistem var.
Atmayı dene bakayım. Gidecek mi buradan?
Güzel ya.
Lan bizi arkalamasınlar burada. Biz 3 gördük orada ama. Bunların şu an tek çaresi ne biliyor musun?
Yedi. Bayıldı. Bunlar ki.
Yedi bir tane. Ay. Ya baktan görünüyor galiba.
Bu öldü de yanındakiler duruyor mu?
Duruyordur.
Böyle
Baktan görünüyordu. Sıkıyorum, taşa değiyor. Önümüzdekiler kaldı o zaman.
sistem yok ya.
Ben atıyorum.
Sakin ol.
Ah, sağ tuş olmuş ya. Ya kendi kendine kısa şeye geçiyor.
Sakin ol.
Bayılttım. O bayıldı. Bombala.
Basıyorum.
Bombala bombala.
Aa solda solda solda.
Nerede?
Tamam. Bak önündeki evin solundayım. Sağa geçeceksin. Çok aldım. Bombam yok.
Bombala bombala.
Bombam yok.
Aldım. Tamam onu aldım. Bekle basma basma basma. Bekle.
Şu an sakin abi. İşaret.
Bir sistem at tamam. Ayak sesi alıyorum.
Ben alamıyorum.
Şöyle ileri doğru sistem attım. Şimdi sen göreceksin büyük ihtimal. Gördün mü?
Tamam dur.
Gördüm gel.
Basıyoruz. Sağlı sol.
Bekle bekle dur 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 bir saniye. Dur ona bir yanıcı atıyorum. Bekle be. Şimdi çıksın. Aldım. Yem ettin kendini, fark ettim bunu. Güzel taktik. 13 kill, 1867 hasar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.